Seyyid İmadettin Nesimi, divan edebiyatı şairi. Şiirleriyle gönülleri kazanan Nesimi, tasavvuf tarihine damgasını vurmuştur. Kaynaklarda doğum yeri ve tarihi hakkında bilgiler yeterli ve kesin olmadığından çelişkilidir. İran kaynakları Şiraz ya da Şirvan'da, Osmanlı tezkerecilerinden Aşık Çelebi Diyarbakır'da, Latifi ise Bağdat'ta dünyaya geldiğini söylemektedir. Arap olduğunu söyleyenler olsa da Türk soyundan geldiği ve ana dilinin Türkçe olduğu anlaşıldığı üzere Türktür. bin üç yüz otuz dokuz bin üç yüz kırk dört yılları arasında doğduğu tahmin edilmektedir. Şiirlerinde bazen Nesimi, bazen Seyit, bazen Neyimi, kimi zaman da Hüsaymi mahlaslarını kullandığı görülmektedir. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Cevheri la mekan benim, kevnü mekana sığmazam. Kevnü mekandır ayetim, zata gider bidayetim. Sen bu nişan ile beni bil ki, nişane sığmazam. Nesimi'ye göre insan, varlık güzelliğinin aynasıdır. Onu korumak, ona saygı göstermek, bu güzelliğin korunması demektir. Nesimi, Alevi Bektaşilerin yedi büyük şairinden biri kabul edilir.
Məndə sığar iki cihan, mən bu cihana sığmazam.
Dilinde Azeri Türkçesi özellikleri ağırlıklı olsa da Nesimi, Oğuz Türkçesi ile teşekkül etmeye başlayan, klasik şiir dilinin kuruluşunda açık, sade ve ahenkli diliyle önemli rol oynayan samimi ve coşkun şairlerin başında gelir.
Eksiz yurtsuz cevher mənəm, hiçbir mekana sığmazam. Hem sedefem hem inciyem, sırattan da geçiciyem. Gonca atlas kumaş ile ben bu dükkana sığmazam.
Aynı zamanda divan edebiyatının manzumlarını kişileştirmeyi gerçekleştiren ilk şairlerdendir.
Gizli hazine menem işte, göz önünde olan da men. Madenin cevheri menem, dağa umana sığmazam.
Nesimi, inanç ve heyecanlarını olduğu gibi şiire dökmekten kendini alamamış, ateşli ve taşkın sözler söylemiş, hayranlığını ifade ettiği Hallac-ı Mansur gibi canını feda etmekten kaçınmamıştır. Nesimi, genç yaşta Fazlullahi Hurufi'nin halifeleri arasına katılıp, Bakü ve Şirvan'da bir süre beraber yaşamış, hurifilik anlayışının en sadık temsilcilerinden biri olmuştur.
Fazlullah'ın öldürülmesi üzerine Azerbaycan'dan ayrılıp Türkçe şiirleriyle tanındığı Anadolu'ya gelen Nesimi'nin birinci Murat devrinde Bursa'ya ulaştığı ve burada iyi karşılanmadığı anlaşılmaktadır. Ayrıca Hacı Bayram-ı Veli ile görüşmek için Ankara'ya gitmiş, hurufilikle ilgili fikirleri sebebiyle huzura kabul edilmemiştir. Anadolu'da fikirlerini yayacak ortam bulamayan Nesimi o tarihte Hurufilerin Suriye'deki en önemli merkezi olan Halep'e gitmiştir. Arapça ve Farsça da bilen şair, tamamen seçmece nitelikteki düşüncelerini üstün bir ebedi ifadeleriyle benzer anlayışlara sahip batini, sufi çevreleri etkilemiştir. Halkın yanı sıra Dulkadiroğlu Ali Bey ile Karayülük Osman, Karakoyunlu hükümdarı Cihan Şah gibi devlet adamları da fikirlerinden etkilenmişlerdir. Anadolu'da yaşadığı dönemin şartlarında temsilciliğiyle Alevi, Bektaşi anlayışının gelişmesine ve yayılmasına katkısı olmuştur. Şiirlerinde kamil insanın yüceliğini, Hurufiliğin temel kitabı sayılan Cevaidname'ye çok sayıda atıf yaptığı gibi hurufilik ilkelerine ve sembollerine de bolca yer vermiştir. Allah'ın ilkin Adem'de, daha sonra genel olarak insanda, özel olarak da Fazlullah'ta tecelli ettiği düşüncesi, insan suretinin ve organlarının kutsal ve sırlı olarak kabul edilmesi, hat ve nokta motifleri, sayıların kutsallığı şairde en sık rastlanan görüşlerdir. Külli yer ile gök hak oldu mutlak. Söyler defü cengüney enel hak. Nesimi'nin bir başka yönü de vahdeti vücut görüşleridir. Muhyiddin İbnül Arabi tarafından sistemleştirilen bu telakiyi Nesimi hurufi düşüncelerle yoğurarak zengin bir içerikle ortaya koymuştur. Daha ilk mesnevisinde aşıkla maşukun, secde edenle edilenin bir olduğunu ifade etmiştir. Bu beyitiyle de ilahi zatın kendi varlığıyla birleştiğini ileri sürmüştür. Ey Nesimi, Hak Teâlâ sendedir. Hem sıfatı dilde, zatı candadır. Yaratan, hayat veren, her şeye sahip olan gibi Allah'a ait sıfatlarla kendini nitelemiştir. Nesimi'nin Hallac-ı Mansur'a ve Enel Hak görüşüne sıkça gönderme yapması ve Hallac-ı Mansur gibi dramatik biçimde öldürülmesi bazı müelliflerce ikinci Mansur diye anılmasına yol açmıştır.
Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insan. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan.
Birçok şiirinde başta Hazreti Ali olmak üzere imamları öven Nesimi, bazen vahdeti vücut anlayışının bir yansıması olarak Hazreti Ali'ye uluhiyet atfeden deyişlere de yer vermiş, bir şiirinde onu Rahman, Rahim, Evvel, Ahir, Ahad, Samet gibi Allah'a ait sıfatlarla nitelemiştir.
Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insan. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda, arıyorsan bak insanda.
Allah'ın insan yüzünde tecelli etmesi ve hurufilikte vücudun bütün organlarını harfle izah gibi fikirleri sünni çevrelerde tepkiyle karşılanmış, Halep uleması onun uluhiyet iddia ettiğini, görüşlerinin İslam'a aykırı olduğunu ileri sürerek öldürülmesi için fetva verir. Nesimi başına gelen belaların sırrını ifşa etmekten kaynaklandığını açıkça dile getirir. Faş eyledim cihana enel hak rumuzunu, doğru haberdir anun için dara düşmüşüm.
Allah bir Muhammed Ali,
Nesimi'ye göre çekilen bu sıkıntılar hiç önemli değildir. Çünkü onun asıl ulaşmak istediği makam, Şeyhi Fazlullah Estarabadi ile vuslata ermektir.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana.
Madem ki öldürüldüğü için şeyhiyle bu dünyada vuslata ermek imkansızdır, bu takdirde Nesimi de canını onun yolunda feda etmekten çekinmeyecek, derisinin soyulmasını bile umursamayacaktır. Çün dilerti hasta gönlüm, vasıl olmak yar ile, koy neçe soyarsa soysun bu pelit kasaplar.
Muhammed'i candan sevki, Ali'ye Selman olasın.
Nesimi'ye göre davası için çile ve dert çekmeye hazır olmayan kimse gerçekte inanmış değildir. Böyle bir kişi olsa olsa sadece bir müddeidir. Derde müştak olmayan kimdir ki derman isteye? Kalbi mevti bilmeyen sen sanma ki can isteye. Nesimi, Mısır Çerkez Kölemen hükümdarı Muaviyet Şeyh'in onayını alan Saltanat Naibi Emir Yeşbek tarafından boynu vurulup derisi yüzülmek suretiyle bin dört yüz on yedi yılında öldürüldü. İsminin birçok coğrafyada bilinmesi, öldürülmesiyle birlikte akıllardaki ismi daha da etkili olmuştur. Nesimi, yaygın İslami anlayışa mensup çevreler tarafından da farklı biçimlerde değerlendirilmiştir. Sofyalı Bali Efendi, Nesimi'yi Işıklar grubuna mensup zındık bir kişi diye nitelemiş, Bursalı Şeyh Üftade kendisini gerçeğe ulaşan ancak gizlemesi gereken şeyleri açığa vuran bir kimse diye anmış, söylediklerinin halk tarafından anlaşılmasının güç olduğunu, Nesimi söylediklerini kavrayabilenlere göre büyük bir veliydi der. Şeyh İbrahim Efendi de Nesimi'nin Hallac-ı Mansur gibi tevhid ehlinin ileri gelenlerinden olduğunu belirtmiştir.
Dere menem, güneş menem, çarpıncı şeş sırlar menem. Her şey açık ve meydanda, ben bu meydana sığmazam. Ateşteki ağaç menem, dönüp duran şu taş menem. Bak şu ateş yalımına, ben bu yana sığmazam. Şeker menem, balda menem, güneş menem, ayda menem. Herkese can bağışlaram ama ben cana sığmazam. Okta menem, yayda menem, yaşlı menem, genç de menem. Sonsuz olan devlet menem, ben ona buna sığmazam. Gerçi bugün Nesimiyem, Haşimiyem, Kureşiyem. Bundan uludur ayetim, ayete şama sığmazam.